Aşıklar, Magritte. Bir kadın ve bir erkek, birbirlerini öpen aşıklar. Magritte bu aşıkların suratını kırık beyaz dökümlü bir kumaşla örtmeyi tercih etmiş. Bu örtü bize Magritte'in çocukluğunda yaşadığı bir travmayı hatırlatıyor. Annesinin intiharını. Annesi Magritte on dört yaşındayken evlerine yakın bir nehre atlayarak intihar etmişti. Magritte annesinin sudan çıkartılışına şahit oldu ve onu çıkardıklarında elbisesi yüzüne yapışmış bir haldeydi. Aynı aşıklarda olduğu gibi. Bu sebeple aşıklardaki bu örtünün Magritte'in bilincindeki bir desen olduğu düşünülebilir. Örtü hem kadını hem de erkeği tanımayı zorlaştırır. Birbirlerine karşı hissettikleri arzuları kumaş yarıda bırakır. Bu kumaşlardan birbirlerini gerçekten göremezken yine de samimi olmak istemeleri belki de gerçekten aşkın gözünün kör olduğunu söylüyor bize. Magritte eserin tam ortasını gölge içinde bırakarak gerçekten birbirlerini öpüp öpmediklerini bize bırakmış. Erkek figürü kadından biraz daha önde ve uzun çizerek onun dominantlığına bir vurgu yapmış. Sağ taraftaki kırmızı duvar ve tavanı birleştiren kartonpiyere bakarsak bir odada olduklarını düşünebiliriz. Bu klostrofobik odada sıkıştıklarını düşünsek de tam arkalarındaki mavi duvar bir gökyüzü çağrışımı yapıyor. Aslında bu çiftin gözünde duvarları, örtüleri, tüm sınırları kaldırıyor Magritte.